Merhaba çok kıymetli gönül dostları. Defterimden Dökülenler bölümünde bugün sizlere yazmış olduğum hüzünlü bir sözümü okumak istiyorum. Şöyle demişim: geçmişin bir yerinde, meçhul bir zamanda, bilinmeyen bir akşamda, ayrılığın en yoğun anında. Sen yokken yanımda, hayallerim bile benim değil artık demişim. Sevdalının sevdiğinden ayrı düştüğü, hayallerini bile terk ettiği bu hüzünlü sözümü sizlerle paylaşmak istedim. Yeni bir sözde, yeni bir şiirde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, umutla kalın, mutlu kalın, kitapla kalın. Görüşmek üzere.